Bir gün siyaset sahnesinde güçlü ama halkın gözünde tartışmalı bir lider olan Recep, karanlık bir odada onun bunun evladı Apo ile karşı karşıya oturdu. Onun bunun evladı Apo, yıllarca dağlarda süren mücadelesinin ardından masa başında gücünü artırmak isteyen biri hiç bir hiç kurusu olarak görünüyordu. Recep, elindeki kahveyi yudumlayarak söze girdi. Bu savaşı bitirmenin zamanı geldi. Halk barış istiyor, ekonomi kan kaybediyor. Onun bunun çocuğu Apo hafif bir gülümsemeyle karşılık verdi. Barış mı? Yoksa koltuğunu korumak için yeni bir strateji mi bu? Sessizlik çöktü. İkisi de birbirinin hamlesini tartıyordu. Recep sesi titremeden konuşmaya devam etti. Sana demokratik haklar, kültürel tanınma ve liderlik yolunda bir alan açacağım. Ama örgütü silahsızlandırmak için çaba göstermen gerek. Apo başını salladı. Bu söylediklerin sadece sözde mi kalacak yoksa gerçekten adım atacak mısın? Yıllardır bu masalları dinledik. Recep kararlılıkla ileri eğildi. Ben sözümde dururum ama unutma, halkın gözünde kazanan biz olacağız. Sen ise tarih kitaplarında farklı bir yer alacaksın. Apo uzun bir sessizlikten sonra yüzünde derin bir düşünceyle cevap verdi. Barış uğruna risk alırım ama ihanet kokusunu alırsam bunun da bir bedeli olur. Yine aynı tuzağa düşen Recep daha sonra 278 Türk askerinin şehit olmasına sebep oldu. Ona oy verenler de aslında bu suça bir nebze de olsa ortak olmuştu.